Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibine tahirin. Ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in. Minel âne ila kıyamı yevmiddin. Allah ibadet itaatlerimizi kabul buyursun. Ramazan ayının son günlerindeyiz. Allah Azze ve Celle Ramazan ayının ibadet, itaatini, münacatını, orucunu en güzel şekilde kabul buyursun. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Aqimus salat, innes salate tenha anil fahşai vel munkar. Namazı dosdoğru kılın. Çünkü namaz insanı hayasızlıktan, fahşadan, münkerden korur. Belki de şimdiye kadar hepimizin aklına şöyle bir soru gelmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin namazı, Peygamber nasıl namaz kılıyordu? Nasıl abdest alıyordu? Bugün Müslümanların kıldığı namaz, aldığı abdest, Peygamberin namazının ve abdestinin aynısı mıdır? Müslümanlar Peygamberin namazını gördüler. Peygamberle cemaat namazı kıldılar. Besmele'yi peygamber sesli mi söyledi, sessiz mi söyledi? Bunu gördüler, duydular. Peki, bugünkü Müslümanların namaz ve abdesti neden farklıdır? Bir peygamberin dalında namaz kıldılar, abdestini gördüler. Bu farklılık niye? Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'den sonra toplum, yani ümmet, Müslümanlar iki ekol oluşturdu. Bir, Gadir-i Hum ekolü, yani peygamberden sonra İmam Ali ve on bir evladı masumdur. on iki imamın buyrukları Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin sözleri gibi hüccettir. on iki imamların ilmi ilmi ledünnidir. Dolayısıyla on iki imamın sözü, İmam-ı Cafer-i Sadık'ın sözü, İmam-ı Muhammed Bakır aleyhisselatü vesselamın sözü, peygamberin sözü gibi hüccettir.
Bu ekole tabi olanlara Şia dediler. Ehl-i Beyt'i sevenler dediler. on iki İmam Şiası dediler. Teşeyyü dediler. Rafizi dediler. İkinci grup ise Sakife ekolüydü. Yani peygamberden sonra peygamberin ehli beyti kenara itilip peygamberin ashabının sözünü hüccet bildiler. O da tüm ashabı değil. Salman, Mikdat, Ebu Zer değil. Diğer ashabının sözünü hüccet bildiler ve onların sözlerine amel ettiler. Bu ekole tabi olanlara da ehli sünnet dediler. Tabii ki ehli sünnet kendi arasında da içinde de birçok fırkaya, mezhebe bölünüp parçalandı. Soru: biz Şiiler nereden biliyoruz ki bugün kıldığımız namaz, aldığımız abdest peygamberin kıldığı namazdır? El cevap. Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'den sonra iki yüz elli yıl imamlarımız bugünkü kıldığımız namazı kılmışlardır. Yani Emir el Müminin, Hazreti Zehra salamullahi aleyha, İmam Hasan, İmam Hüseyin, ta İmam-ı Mehdi aleyhissalatü vesselama kadar hepsi bugünkü bizim kıldığımız namazı kılmışlardır. Buna binaen Peygamberin guzide seçkin ashabı Salman, Mikdat, Ebu Zer, Malik-i Eşter, Zurare imamlarımızın ashapları bugün kıldığımız namazı kıldılar. Dünya Müslümanlarının geneli iki şekilde namaz kılmaktadır. Eli açık Malikiler ve Şiiler, yani bizler e, namazlarda elin açık olmasına fetva verilmiştir. El bağlamak bizde namazı batıl eder. Eli bağlı Hanifi, Şafi ve Hanbeli imamları ise eli bağlamağa fetva vermişler, mustahap fetvası vermişler. Yani bu üç imamda, Hanifilerde, Şafilerde, Hanbelilerde el bağlamak sünnettir, farz değildir. Bu fetvadan da anlaşıldığı gibi eli açık namaz kılmak namaza bir zarar vermiyor. Yani tıpkı bu üç imamın fetvası doğrultusunda bir adam eli açık namaz kılsa namazı batıl değildir. Dikkat edersek Eli bağlama konusunda ehli sünnet ittifak etmemiştir. Bakın Şia aleminde el açıklıkta ittifak edilmiştir. Ehli sünnet kendi arasında dahi eli bağlama konusunda ittifak etmemiştir. Kimisi Vahabiler gibi ellerini üste bağlıyorlar. Kimisi göbeğin altında, kimisi sağ tarafta, kimisi sol taraf, sol tarafta ve bu şekilde farklı farklı yerlerde namazda ellerini bağlayıp namaz kılıyorlar. Emir-el Müminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. La yecma'il muslimu yedeyhi fi salatihi ve huve kaimun beyne yedeyillah azze ve celle yeteşebbehu bi ehli kufrı yani el mecus. Müslüman namazda Allah'ın huzurunda elini küfür ehli mecusular gibi bağlamasınlar. Eli bağlamak mecusuların adetlerindendi. Daha sonra Müslümanların arasına girdi. Müslüman birisinin de gayrimüslimana benzemesi doğru değil. Kendisini onlara benzetmesi caiz değildir. Ayetullah Uzma Behçet'ten de eli bağlı, eli açık sorulduğunda, ne zaman başladı eli bağlı namaz diye sorulduğunda Ayetullah Behçet de Ömer İbni Hattab'ın döneminden başladığını buyurmuştur. Bir grup esir geldi Ömer'in huzuruna, ellerini bağlı bir şekilde durdular. Bunun dikkatini çekti. Niçin böyle yapıyorsunuz diye sordu. Onlar da işte biz büyüklerimizin karşısında bu şekilde dururuz dedikten sonra Ömer de o zaman biz Allah karşısında böyle duralım deyip başladığını nakletmişlerdir. Himat bin İsa şöyledir. Ben İmam-ı Sadık Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna vardım. İmam iki rekat namaz kılmamı buyurdu. Ben iki rekat namaz kıldım. Fakat imamın hoşuna gitmedi. Daha sonra İmam Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, ben namaz kılacağım, ona bakın. Ve imam bugün bizim kıldığımız namazı kılıp ona gösterdi, bu şekilde kıl. Müslümanlar arasında Şialarda yine ittifak edilmiştir. Namazda Besmele'yi, Bismillahirrahmanirrahim'i yüksek sesle söylenir. Ehli sünnette ise ya söylemezler ya da söyleseler sessiz söylerler.
Biz Şialar namazlarımızda neden besmeleyi yüksek sesle söylüyoruz? Kur'an şöyle buyuruyor. Ve la techer bis salatike ve la tuhafit biha ve betag beyne zalike sebilen. Ve namazında pek yüksek sesle okuma. Sesini de fazla yavaşlatma. İkisinin arasında bir yol tut. Ne sessiz olsun ne de büyük e, gürültülü sesli olsun. Normal bir sesle bugün e, Ehl-i Beyt dostlarının yaptığı şekilde. Ehl-i sünnet alimlerinden Fahri Razi tefsir kitabında şöyle diyor. Bazıları namazlarında besmeleyi sessiz söylüyorlar. İmam Ali ise tüm namazlarında besmeleyi sesli söylerdi. Ehl-i sünnet alimidir. Emir el-Mümininin namazını anlatıyor. Diğer bir ehli sünnet kaynağı Sünen-i Beyhaki de kitabında İbn Abbas ve Abdullah bin Ömer'den şöyle naklediyor. Biz peygamberle namaz kılardık, peygamber besmeleyi sesli söylerdi. Yine bir başka ehli sünnet kitabı Suyuti Darul Mensur kitabında şöyle diyor. Muaviye Medine'ye geldi. Cemaat namazı kıldırdı. Besmeleyi sessiz söyledi. Peşinde namaz kılanlar, sahabeler itiraz ederek dediler ki, şimdiye kadar kimse namazda besmeleyi sessiz söylememiştir. Sen niye sessiz söyledin? Dikkat edersek ashabın bu itirazı da bu namazı, namazda besmeleyi biz sessiz söylemenin bidat olduğunun göstergesidir. Allame Emini El-Gadir kitabında genişçe konuyu ele almıştır. Şia kitaplarında, Şia kaynak kitaplarında bizim kaynak kitabımız olan Usul-u Kafi'de Ehl-i Beyt imamlarından naklolunan abdest hadisi şöyle zikrolunmuştur. Zurare ve Bukeyr İmam-ı Bakır Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurlarına varmışlar. İmam Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberin abdestini sordular. Ey peygamberin evladı, Resulullah nasıl abdest alıyordu? İmam Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki bana su getirin. İmama su getirdiler. İmam Aleyhisselatü Vesselam abdesti öğretiyor. Nasıl? Peygamber nasıl abdest almıştı? İmam Aleyhisselatü Vesselam ellerini yıkadı.
Üstten aşağıya doğru yüzünü yıkadı ve başına, ayaklarına meshetti. Bugünkü biz Ehl-i Beyt dostları, Şiaların abdestini İmam Aleyhisselatü Vesselam o gün Zurare ve Bukeyre peygamberin abdesti olarak gösterdi. Kısacası bugün biz Şiaların abdesti Ehl-i Beyt imamlarının abdestidir. Emir-ül Mümininin abdestidir. Namazı Emir-ül Mümininin namazıdır. Bunlar da Resulullah'ın evinde büyüdüler. Bunlar da Resulullah'ın peşinde namaz kıldılar. Namazımız, abdestimiz Resulullah'ın namaz ve abdestidir. Diğer bir mesele namazları birleştirme meselesidir. Yani cem etme meselesidir. Namazları birleştirmek veya ikisi arasında fasile bırakmakta sakınca yoktur. Evinde, camide namazları cem etsen de, cem etmesen de sakıncası yoktur. Rivayetler üzere Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem namazlarını cem etmiştir. İnne Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem cema'a beyne zuhri vel asri beazenin ve ikameteyn. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem öğlen ve ilkinti namazlarını bir ezan ve iki ikameyle cem etti. Yani bugün bizim yaptığımız gibi. Ve cema'a beynel mağribi vel işa fil hadari min gayri illetin bi ezanin vahidin ve ikameteyn. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem akşamla yatsı namazını hiçbir sorun olmaksızın bir ezan iki ikameyle okuda okuyarak kıldı. Sahih Buhari cilt iki sayfa dört yüz seksen altı hadis üç yüz yirmi beşte bu kitap bizim kütüphanemizde mevcuttur. Ee, Türkçedir. Türkçe tercümesidir. Orada İbn Abbas'tan şöyle nakledilmiştir. İbn Abbas şöyle naklediyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem öğlen ve ilkinti, akşam ile yatsıyı birlikte yedi ve sekiz olarak kıldı. Yine aynı kitapta üçüncü ciltte sayfa üç yüz doksan ikide hadis beş yüz yetmiş birde yine şöyle e, İbn Abbas'tan nakledilmiştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem esnai seferde yürüyüş üzere olduğu vakit öğlen ve ilkinti namazlarını hakeza akşam ile yatsı namazlarını birleştirerek kıldı. Yine Sahih-i Müslim'de cilt iki sayfa üç yüz kırk üç hadis yedi yüz üçte e, İbni Ömer şöyle nakledilir. Resulullah aceleyle sürüp gittiği zaman akşam namazı ile yatsı namazını cem etti. Yine aynı kitapta sayfa üç yüz kırk üç hadis yedi yüz üçte İbn Abbas'tan şöyle nakledilmiştir. Resulullah korku bulunmadığı, yolculukta olmadığı halde Medine'de öğlen ile ikintiyi cem ederek, akşam ile yatsıyı cem ederek kıldı. Yani hiçbir sorun yoktu, hiçbir sıkıntı yoktu. Ne yağmurdu, ne seldi, ne bir herhangi olay vardı. Peygamber namazları birleştirdi. Ve yine aynı Sahih e, Buhari, Sahih Müslim kitabında buna yakın sekiz tane hadis mevcuttur. Ve bu hadislerden de anlaşıldığı gibi namazların cem edilmesinde hiçbir sakınca yoktur. Ayrı kılınmasında da sakınca yoktur. Bir diğer mesele ise ezanın şeklidir, ezanın cümleleridir ki Şia kaynaklarında, Tehzip kitabımızda şöyle naklolunmuştur. Şia'nın ana kitabıdır. Peygamberimiz miraca gittiğinde namaz vakti olduğunda Cebrail ezan okudu. Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem namaz kıldı. Ve daha sonra okunan ezanın bugünkü bizim okuduğumuz ezan olduğu naklediliyor. Ehli sünnet kardeşlerin özellikle sabah namazında es-selatu hayrun minen nevm kelimesi, yani e, namaz uykudan daha hayırlıdır kelimesi ezanın bir parçası değil. Peygamber dönemindeki ezanda böyle bir şey yoktu. Bu e, yine tarihin nakline göre ikinci halifenin Ömer bin Hattab'ın bidatlarındandır ki ezana yerleştirilmiştir. Allah Azze ve Celle bizi Resulullah'a tabi olan, Resulullah'ı takip eden müminlerden karar kılsın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.